Amerika Birleşik Devletleri yerel saatle sıfır dokuz kırkta bir ilkokula gerçekleşen saldırıyla sarsıldı. Connecticut eyaletine bağlı kentinde yerel saatle sabah dokuz kırkta gerçekleşen saldırıda yaşları beş ile on arasında değişen yirmi ilkokul öğrencisi ile aralarında öğretmenlerin ve saldırganın da bulunduğu yedi yetişkin hayatını kaybetti. F B I, Connecticut eyalet ve Newtown kent polisini alarma geçiren olay Sandy Hook İlkokulu'nda terör havası yarattı. yirmi yaşındaki Adam Lanza isimli otistik olduğu tahmin edilen saldırgan iddialara göre okula gelmeden önce annesini de evinde öldürdü.
Uh, with the principal uh, and some other people, and they heard shooting. They got up.
Lanza tanıklara göre en az yüz el ateş etti. Polise göre baştan aşağı siyah giyinen ve yüzünde maske, üzerinde kurşun geçirmez yelek olduğu belirtilen New Jersey'li Lanza annesiyle bir süredir sorunlar yaşıyordu. Yaşları beş ile on arasında değişen altı yüz öğrencisi bulunan Sandy Hook İlkokulu'nda çocukları dehşete düşüren saldırı, öğrencilerin ailesi arasında da paniğe yol açtı. Yüzlerce veli çocuklarına sağ salim kavuşup kavuşamayacaklarını bilmeden okula akın ederken F B I, eyalet ve kent polisi okul çevresinde çok yoğun güvenlik önlemleri aldı. Dünya Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kanlı okul baskınını tartışırken bir başka baskın haberi de Çin'den geldi. Bıçaklı bir saldırgan yine bir ilkokula dalarak yirmi iki çocuğu yaraladı. Sabah saatlerinde meydana gelen olayda bıçaklı saldırganın okula ön kapıdan rahatça girdiği ve elindeki bıçakla rastgele öğrencileri yaralamaya başladığı belirtildi. Bazı öğrencilerin durumunun kritikliğini koruduğu açıklanırken yaralı öğrenci sayısının yirmi iki olduğu bildirildi. otuz altı yaşındaki bıçaklı saldırgan polis tarafından yakalanırken saldırıyı neden düzenlediği ise henüz bilinmiyor.
Do not have their children and have no idea, and they're not being told anything.
All the operating procedure. They're just making sure.
What was your